Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Sinbo marka saç kurutma makinesini sökerek size arızasını göstereceğim. Aslında ben bunu daha önceden söktüm fakat sökerken arızasını istemeden de tamir ettim. Yine de göstereyim nasıl bir şey olduğunu. Cihaz bu şekildeydi bana geldiğinde. Bir takipçimizin, yani şu an simüle ediyorum. Böyle bir ses geliyordu motordan. Yani ilk düşündüğüm şey pervane dönmüyor. Peki pervane neden dönmüyor? Gördüğünüz gibi şu anda çalışıyor. Ancak dediğim gibi sökerken istemeden arızası giderildi. Neyse, bunların arkasında normalde iki uçlu vida oluyor. Fakat bu daha önceden işlem görmüş ve vidalar değiştirilmiş ya da bilmiyorum, fabrikası belki de bu sorunu düzeltti ama zannetmiyorum. Çünkü yeni bir makine değil. Motor kilitlenmiş vaziyetteydi. İki tane vidası var. Motor neden kilitlenir? Araya saç girer. Çünkü buradan havayı vakumluyor. O saç kıvrılarak motoru kilitler ya da motor arızalanır ya da motor çok kaliteli olmadığı için zamanla kondisyon düşer ve yine zamana bağlı olarak arızaya geçer. Bunları sökerken şuradan açıyorsunuz ilk başta. Şurada şu kısımda ve şu kısımda iki tane tutan yeri var. İş parçası tuşları, yani hiç çalışmıyorsa şu kabloda önce sorun aranır. Kablo bazen kopuyor içten. Şurada problem vardı. Güzel bir rezistans kullanmışlar. Bir şey diyemem. Ancak bu pervane neden kilitlenir? Şu anda gayet güzel dönüyor. Fakat aldığımızda kilitlenmiş vaziyetteydi. Motorda bir sorun olabilir. Şimdi makinenin birinci sorunu aslında, hani şu anda çalışıyor ama biz sahibine dedik ki bu şekilde kullanılmaz. Çünkü rezistans tuşunu ikiye getirdiğimizde bile ciddi sıcaklık üretiyor. Fan kondisyonu zayıf. Neden zayıf? Motor bir şekilde yıpranmış. Sağlıklı dönmüyor. Evet, yani siz buradan bakınca sağlıklı diyebilirsiniz ama sağlıklı değil. Bundan dolayı rezistans ısınıyor. Isındığı için de bakın burayı falan eritmiş. Tabi içerisi de yavaş yavaş ısınıyor ve erimeye başlıyor. Çünkü soğutamıyor. Bakın şöyle bir şey buldum.
Buradan kırılmış. İşlem görmüş mü? Görmemiş. Bir yapıştırma falan yapılmamış. Şimdi ben burayı yapıştırırım. Japon'u sürerim. Başka şey de olur. İran yapıştırıcısı da olur. Sıcağa dayanıklı Dyson bile olur yani. Sürerim, kapatırım. Fakat bu motorun kondisyonu artık eski gücünde olmadığı için yine şu rezistans kısmı aşırı ısınarak, çünkü soğutamayacak fan, buralarda deformasyona soruna yol açar. Allah korusun yangına kadar gider. Bu takipçimize de bunu söyledim. Evet, şu an çalışıyor, kullanabilirler. Ancak ileride herhangi bir sorun olursa ben sorumluluk kabul etmiyorum. Bazen çalışmıyor diyordu. En sonunda burası muhtemelen iyice yamuldu. Bakın şöyle. Motorda kilitledi. Hatta gösterelim. Değil mi? Nasıl kilitledi? Sıcağı gördükçe yamulur, eğilir, abuk subuk şekillere girer. Biz bile şu işlerle uğraşırken hani bazıları soruyor ya, ben şunu yapabilir miyim? Ben tamir edebilir miyim? Şu basit tamirde bile bazen dalıyoruz. Cihazı fişte unutuyoruz. Ufak çarpıldığımız oluyor. Şebeke elektriğiyle çarpıldığımız oluyor. Bir sürü şey atlatıyoruz. Ben nasıl diyeyim, sen yapabilirsin, yapamazsın. Risk her zaman var ama şimdi şey oluyor. İnsanlar başına bir şey gelince iyiyse zaten teşekkür yok. Ama başına kötü bir şey gelirse sen yüzünden çarpıldın, cihazından oldun. Hemen hesap ver. Ya arkadaş zorlama yani. Zorlama. Bu her videoda gördüğünüz şeyi yapmayın. Adamlar binaların çatılarından atlıyor. E gidip atlıyor mu yani? Atlayınca o adam mı suçlayacaksın? Gördüm yaptım. Pokemon musun? Vardı öyle bir tanesi. Pokemon gibi zıpladı. Sonra dünyada Pokemon yasaklandı. O hesap. Yapmayın arkadaş. Yapamıyorsan elleme. Yapabiliyorsan da başına bir halt gelirse senin videonu izledim ondan oldu diyemezsin. Yapma arkadaş. Ben sana söylerim, yapma. Saç kurutma makinen bozuksa tamir etme, etmeye çalışma. Götür tamirciye yaptır. Başına bir iş gelirse de o verir hesabını. Verirsin beş yüz liranı, bin liranı, bin beş yüz liranı. Yeni cihaz parası kadar para verirsin. Kafan rahat eder.
Buradan muhteşem bir hava çekişi var. Dolayısıyla içerideki rezistansta oluşan sıcaklığı hem dışarı ileterek saçı düzgün bir şekilde kurutuyor, hem de rezistansın daha fazla ısınmasına engel oluyor. Muhteşem. Bunda ise çekiş çok düşük. Dolayısıyla rezistans son seviyesine kadar ısınacak. Sonrasında kapatacak kendisini. Bu kadar arkadaşlar. Videomu burada son veriyorum. YouTube kanalımıza abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim.